Merhabalar, yepyeni bir Basketball nokta com nokta tr yayınına hoş geldiniz. YouTube kanalından basketball nokta com nokta tr adresinden bizlere abone olmayı unutmayın ki en önce yaptığımız yorumları, değerlendirmeleri siz izleyebilirsiniz sevgili izleyiciler. Bugünün konusu ne? Ivkovic. Türkiye'den bir Ivkovic geçti. İyi ki geçti. Yani geçti anlamında da gitti anlamında söylüyoruz. Çünkü ha bugün ha yarın derken ayları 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 biriktirmiş olduk ve o haber e, kısa süre önce geldi. Müjdeli haber gibi söylemeyelim yani tabii ki ayrılıklar üzücüdür, duygusaldır ama yapılan yatırımlar göz önüne alındığında e, Ivkovic'in aslında artık bu sezon dediğimiz o Anadolu Efes'in başarılı olacağı sezonu da yaşatamadığını gördük. Problemli e, bir süreç geçirdi ve görevine son verildi. Sırp antrenörün bir Avrupa efsanesi, elbette saygımız sonsuz, lakin e, bize pek yaramadı galiba.
Evet, yaramadı.
Yaramadı. Size de yaramamış.
Yani <laughs> yaramadı.
<laughs>
Ee, tabii Ivkovic ve Obradovic gibi çok üst düzey iki antrenör Türkiye'ye gelince sevindik. Yani herkes sevinir. Çünkü e, hem çok tecrübeliler hem de bizim e, Avrupa'daki maçlarda en büyük eksikliğimiz olan koç lobisine sahipler. Yani hakem bile bir şeyi çalmadan önce iki kere düşünüyor ya da e, adam yerli bir koç e, iki kere ikaz etmiyor. Ivkovic'i beş kere ikaz ediyor e, ya da ona göre yaklaşıyor. E, bu baskı yani bize bir sürü artı getireceğini düşündük. E, yetiştirdiği bir sürü oyuncu var. Sırbistan gerçeği var. E, buradan bir sürü oyuncu çıkardı, bir sürü başarıları var. Ama yani Efes de o kimyayı bir türlü yakalayamadı. E, ben şimdi tabii işin şey kısmını, e, yani coaching kısmını, teknik kısmını çok irdelemek istemiyorum ama e, yani oyuncu olarak da baktığımız zaman şu an e, ben açıkçası Cedi ve Furkan'ı en azından çok daha fazla e, sahada görmek isterim.
Teknik kısmı. Ha? Daha ziyade Furkan tabii. Yani Cedi'nin yine sahada göründüğünü söyleyebiliriz ama.
Evet, Furkan'ı sahada görmek isterim. Yani bir oyuncu dinlendirme oyuncusu değil, belki bir oyun dinlendirme oyuncusu olarak oynatmıyor tabii ama aldığı sürelere baktığımız zaman e, şimdi bizim geleceğimiz onlar. E, çok daha fazla sahada oynamasını e, temenni ediyordum ama bunu göremedik. Biraz ba- bazı maçlarda gördük ama mesela bu sene Göremedik. E, bir Emircan Koşut'u hiç sahada göremedik.
Bir Ahmet'e mesela bir ara şans verdi, sonra bir kesti falan.
E, evet. Yani o yüzden e, ayrıyeten tabii burada muhakkak Heurtel'ciler de vardır basketbol camiasında ama benim hiç ısınamadığım ve hiçbir katkı sağladığını görmediğim, elinde çok fazla top tutup takımın ritmini e, düşüren bir oyuncuya bu kadar tahammül etmesine bir türlü anlam verememişimdir.
Ya ben Heurtel'i şöyle açıklıyorum hala savunanlar varsa. Laboralli Heurtel'le, e, Heurtel'li Laboral'le Heurtel'siz Laboral'i bir kıyaslasınlar nerede olduğunu.
Evet.
E, ondan sonra Heurtel tartışalım yani. Artık Heurtel savunmak e, bilmiyorum, bana akla aykırı geliyor.
Evet, aynen öyle.
Yani Heurtel'in iyi yaptığı şeyler hiç olmuyor anlamında söylemiyorum. Getirdiği, kazandırdığı maç hiç olmuyor anlamında söylemiyorum. Ama netice itibariyle önce kendine kazandırmaya alışmış ve onun dışına çıkmakta çok zorlanıyor.
Evet.
Dolayısıyla bu da uzun vadede size pozitif yanlarıyla negatif yanlarını kıyasladığınızda negatifi ağır basan bir tablo olarak dönüyor. Yani daha orta sınıf takımlarda evet iyi işler yapabilir ama büyümeniz için, sınıf atlamanız için göndermeniz <laughs> gereken ve laboral örneğini yaşamanız gereken oyuncular arasına giriyor.
Evet. Milli takım milli takımda var mıydı geçen sene Heurtel?
Geçen sezon yoktu.
Geçen sezon yoktu milli takım.
Yoktu. Çağrıldı sakatlıktan sonra. Birisi sakatlanmıştı, unuttum şimdi ama o kabul etmedi ama genel ilk ana şeyde yoktu, seçimde yoktu.
Ya ben Heurtel'e biraz dolu olduğum için daha acımasızca eleştirebilirim ama netice itibariyle tablo bu yani.
Ama yani
İstatistiklere de bakıyorsunuz, ortada görünen bu yani.
Büyük usta Ivkovic, yani kariyer olarak, karizma olarak, duruş olarak, basketbola verdiği olarak, e, basketbol yıllarca vermiş olduğu işler olarak hiç tartışılma, tartışılmaması gereken bir koç. Ancak e, maalesef iki senedir e, Anadolu Efes'e çok bir şey kattığını düşünmüyorum. E, zamanlama belki çok yani konuşulabilir. Çünkü üç hafta kalmış. Daha önce bence daha önce olmalıydı zaten. Sezon içi daha önce olmalı.
Ya bence de kesin daha önce olmalıydı.
Yani şimdi üç hafta kalı olması biraz belki konuşulur.
en yanlış kısmı o
En yanlış
Ya bana
zaten yani.
kısmı o.
göre şey, ama benim şimdi duyumlarım var. Yani burada hani şey so, hakikaten sohbet olarak konuşuyoruz, sohbet havasında konuşuyoruz diye söylüyorum. Yani Ivkovic'ten istifa etmesi talep edilmiş zaten birkaç hafta önce, istifa etmeyi kabul etmediği için bir şekilde bir derbi e, mücadelesi sonrasında görevine son verilmiş. Playoff öncesi antrenör değişikliği takıma bir hava getirir, bir değişiklik yaratır, bir sıçrama yaratır. Onu hesap etmiş olabilirler.
Şimdi o kadar çok iki yıldır e, Anadolu Efes yorumu yaptım ki televizyonlarda. O kadar çok hakimim ki sürece. Yani sade konuşmak istiyorum. Biraz da dikkatli konuşmak istiyorum. Yani sonuçta bir saygısızlık da yapmak istemiyorum ama gerçekten çok majör hatalar oldu. Örneğin bir tanesi, geçen sene Anadolu Efes'in iki numarası yoktu. Haksız mıyım?
Doğru.
Yani Doğuş vardı, Tom Heurtel vardı, Di, e, özür dilerim, e, Donte Draper vardı. Bir anda üç numaraya geçiyordu. İki numara yoktu. Zaten Karşıyaka'nın Anadolu Efes'i finalde kazanmasının en büyük şeyi D J Strawberry'nin iki numarada Anadolu Efes'i perişan etmesiydi.
Tabii.
Hatırlayın, uzatmaya giden maçta Matt Jennings guard oynamak zorunda kaldı. Bu bir skandaldı bence. Bu yanlış bir kadro kurgusu. E bu sene bakıyorsunuz yine iki numarası başladı takım Anadolu Efes. Bana iki, iki numarayı söyleyin Anadolu Efes'te. Yok.
Tabii yok.
Yok. Bu bir benim için majör hata. İkinci hata, geçen sene Tom Heurtel'in en büyük handikapı ne?
İkili oyunlar. Geçen sene tepede oynanan ikili oyunları herkes Anadolu Efes'i yendi. Fenerbahçe son maçta, regular season'ın son maçında başka hiçbir şey oynamadı. Döne döne kullanıcıları değiştirdi Obradovic. Tepe pick and roll'ünden perişan etti Anadolu Efes. Bu sene bakıyorsun Krstic sakatlandı. Onun yerine Dunston ve Alex Tyus gibi çok atlet iki tane uzun geldi. Müdafaa aynı müdafaa. İçeride beklediler müdafaa. Ve çok dribbling hakkı veriyorlar kullanıcıya. Şimdi eğer sen bir pick and roll hücumunda karşı takıma üç tane dört tane dribbling hakkı verirsen o takım seni perişan eder.
Basketbole gider o yani.
Basketbole gider. Her tarafı gör çünkü orada. Bir de neden tepeden oynanıyor artık pick and roll'ler? Çünkü her taraf ball side, top tarafı. Onun çözümü olmadı. Benim için Ivkovic'in en artık ne yapıyor dediği an şudur. Ee, Kuban geldi. Bence Anadolu Efes'in kötü gidişinin sonlandırabileceği bir Abdibek'teki Kuban maçı. Kuban herkese switch yapan bir takım. Birden beşe kadar. Ve Anadolu Efes sadece Tom Heurtel'in yarışına kaldığı için Granger ayrı tutuyorum. Granger bence çok önemli bir oyuncu. Kesin kalması gereken bir oyuncu. Tom Heurtel'in pick and roll'lerinin son periyot herkes switch yapmaya başladı Merve. Ondan önceki haftalarda. Son periyot herkes switch'e dönüyordu. Kuban'ın switch yapacağı çok belli. Birinci dakika başladılar switch'e. Ve bir beş switch'i. Yani dörtler mörtlerle değil, uzunlarla da switch yapıyorlar. Hiçbir özel önlem yap- yapılmamıştı. Yani mismatch offense'e, ters eşleşmeye hiçbir, örneğin en büyük hata set sonrası pick and roll oynanıyordu.
Evet. Çare bulamadı yani.
Geriye kalıyordu altı sekiz saniye. Bir tane erken pick and roll oynanıp mismatch'te ters eşleşmeye on beş yirmi saniye zaman kalsın ki dayanamasınlar, öyle bir kurgu yapılmadı. Orada artık dedim ki başka bir dünyada Ivkovic dedim. Bir de tabii yani söylemeden edemeyeceğim. Ee, asistan koç Yunan asıllı Angelo, yanlış söylemiyorum değil mi adını?
Bana bana sorma
Yani yanlış yanlış
Ee,
bunu. Ben hepsini yanlış.
söylüyorsan da ben doğrusunu söyleyebilir miyim? Onu bir
yani
<laughs> Yani
tabii test etmek lazım.
yani orada e, bence artık Türk basketbolunda yabancı koçların gelmesi gelir veya gelmez ama asistan koçluk biriminin Fransa'da yapıldığı gibi, Fransa öyle biliyorsunuz.
bana sorma.
Yani kulübün asistan koçu prezente ediliyor. Mutlaka bunun bir kuruma, yani orada Ahmet Çakı gibi çok değerli bir basketbol adamı var.
Çok çok değerli, çok.
Yani beni de yakından tanıdım. Yani kişi olarak da yakından bildiğim bir koç. Yani kardeş gibiyizdir. Yani ben örneğin çok konuşamadım şeyde. Yayınlarda ki yanlış anlaşılır diye. Ama resmen Ahmet çok uzak kaldı Ivkovic'e. Yani orada öyle bir paralizasyon, paralize oldu ki e, idari şey teknik kadro. Bence en büyük hatalardan biri de oydu.
Ki Ahmet birinci ligde hem A takım çalıştırmış
Kaç yıl antrenör? Tabii.
Ya kesin
Tabii.
hem yardımcı antrenörlük yapmış.
Tabii.
Erdemir'de, Tofaş'ta, yanlışsam düzelt.
ya doğru.
Ee, Darüşşafaka'da asistan koçluk yaptı.
Darüşşafaka'da başta A takıma da çıktı Darüşşafaka'da.
Sonra Mersin, Darüşşafaka A takımda asistan koç. Sonra Darüşşafaka'da head coach, Mersin, Erdemir, Tofaş.
Mersin.
Tofaş, e,
Az değil.
Yani Ligi
son şeyleri Hepsi
Azdı.
bilen de bir
zaten baş antrenördü.
Tabii tabii. Tabii tabii.
antrenör yani.
Ve iyi, çok iyi işler yaptı.
Evet.
Ben, ben çok iyi hatırlıyorum. Yani çok talihsiz olduğu sezonlar da oldu ama hani hep böyle e, derler ya e, çok zorladı, büyükleri çok zorladı. Hani kaybetse de
Evet.
Evet.
çok son topa kadardı diye hep öyle başa baş mücadele eden kendisinin çok üzerindeki takımlarla ve böyle e, enerjisinin pozitif olduğunu gördüğünüz bir takım yarattı.
Evet, evet.
Mesela orada Ivkovic'in en büyük eksiği oydu.
Doğru.
Yani Anadolu Efes'te herkesin suratı asık,
Süper bir şey söyledim biliyor musun?
Evet.
Süper bir şey söyledim.
herkes gergin. Açıkçası oyuncuların çoğu da şimdi hepimiz biliyoruz bu hocayı ne zaman kovacaklar diye bekliyorlardı yani. E, dolayısıyla öyle bir sevgisizlik, artık iyice gerilime giden bir e, tabloda e, çıkmış oldu ortaya ki oyuncular biliyorsunuz bunu hissettikten sonra o hocanın çok da e, ömrü uzun değildir.
Tabii tabii.
Yani bunun yüz tane falan örneğini gördük herhalde. E, evet kesin ben benim çok sevdiğim bir şahıstır.
Parantez açalım. Ahmet Çakı'ya da çok başarılar dilemek istiyorum. Ee, inşallah
E, hem şahsen hem antrenörlük anlamında çok takdir ederim. O yüzden çok güzel olur inşallah.
İnşallah hem kendi adına hem de Türk antrenörler adına çok önemli bir göreve geldi.
Evet.
Ben çok başarı layıkıyla yapacağını çok eminim. Ee, ona da bol şanslar diliyoruz.
Bol şans diliyoruz Ahmet Hoca'ya da buradan sevgilerimizi gönderiyoruz. Ee, bir Ivkovic e, serüveninin sonuna gelmiş olduk e, Türkiye adına değerli izleyenlerimiz. E, tabii Ivkovic'i noktalamışken biz de e, bu bölümümüzü de aynı zamanda noktalıyoruz Ivkovic bölümümüzü. Bundan sonrası için başarılı, e, güzel zamanlar, özellikle Avrupa adına güzel zamanlar geçirmesini temenni ediyoruz Anadolu Efes'in. Bir ufak uyarıyı yapmadan tabii ki kapatmıyoruz programımızı. YouTube kanalımıza abone oluyorsunuz ve hemen hemen her konu hakkında bizim görüşlerimize önce siz ulaşıyorsunuz. Yepyeni bir bölümde buluşuncaya dek hoşça kalın.